Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Rabia.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugünkü sorumuz, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un yaptığı açıklama kısmi af anlamına mı geliyor?
Şimdi aslında Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç'un T V yüz ekranlarında vermiş olduğu röportajda pandemi zamanında pandemi hakkından faydalanmayan ancak davası devam eden kişiler hakkında bir çalışma olduğunu ve bu çalışma meclis tarafından kabul edilirse yaklaşık elli bine yakın hükümlünün tahliyesini sağlamaya ilişkin bir açıklama yapıldı. Şimdi burada bir kısmi af anlamına gelmiyor ya da bir af anlamına gelmiyor bu açıklamalardan anladığımız. Aslında tam izah edecek olursak bildiğin üzere pandemi zamanında pandemide hem güvenlik açısından mahkumların sağlığı, hükümlerin sağlığı açısından bir takım düzenlemeler yapılmıştı ve bu düzenlemelerle pandemi nedeniyle insanların cezaevi yerine adli kontrollerle dışarıda cezalarını çekmesiyle ilgili bir takım düzenlemeler yapılmıştı ve bu yaklaşık beş yıl boyunca sürdürülerek, yani beş yıl ve altı cezası olanların dışarıda cezasını denetimli serbestlikle cezasını geçirmesini sağlamıştı. Tabii o dönem yargılamaları süren ancak cezaları daha sonra açıklanan kişiler de itiraz ettiler. Ya biz eğer yargılamamız zamanında, süresinde yargılanmış olsaydı biz de bu denetimli serbestlik hakkından faydalanacaktık. Dolayısıyla biz de cezamızı cezaevi yerine dışarıda çekecektik şekilde bayağı bir itirazlar, talepler e, gelmişti. Ve söz konusu eşitlik ilkesi gereğince aynı dönemde suç işleyen insanların aynı şartlarda cezalarını infaz etmeleri gerekir şeklinde ciddi manada bir talep vardı. Hatta bununla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi tarafından da bunu destekleyen bir takım açıklamalar yapılmıştı. E, Adalet Bakanı da bunun sinyalini verdi. Yani Temmuz iki bin yirmi üç tarihi öncesi suç işlemiş ancak yargılamaları nedeniyle hükmü bu tarihten sonra karara bağlanmış ve cezası kesinleşmiş insanların o pandemi şartlarından faydalanması sağlanarak beş yıl ve altı cezalarını cezaevi yerine denetimli serbestlikle dışarıda geçirmesini sağlayan bir çalışmadan bahsetti Adalet Bakanı. Eğer bu çalışma yasalaşırsa, yani böyle bir çalışma yapıldığını söylüyor Adalet Bakanı, meclis tarafından da bu kabul edilirse yaklaşık elli bine yakın hükümlü, yani beş yıldan aşağı cezası kalan hükümlü denetimli serbestlikle birlikte dışarı çıkmış olacak. Bu da bu denetimli serbestliği şartlarına uyması halinde cezalarının tamamını dışarıda infaz edecekleri anlamına geliyor.
Ki bu da elli bin insan kişi için aslında bir nevi teknik anlamda af olmasa da cezalarını dışarıda geçirmesini sağlayacak. Ve bu konuda da çok fazla bizlere mesajlar geliyor. Bunların biz cevaplıyoruz. Ama burada bir YouTube'da da daha ayrıntılı bir cevap vererek insanların aklındaki soru işaretlerini giderelim dedik. Yani kısaca şu: otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden önce suç işlemiş ve bu suça ilişkin kararı sonradan karara bağlanmış, cezası beş yıldan az olan kişiler, kalan cezası infazı beş yıldan az olan kişiler bu çalışma yasalaşırsa tahliye edilerek denetimli serbestlikle cezalarını dışarıda geçirmiş olacaklar.
Değerli açıklamalarınız için teşekkür ederiz Selahattin Bey. Sevgili izleyicilerimiz, sizler de bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.